Oğlum ben buraya gezmeye gelmedim. Ayıp olacak Selim Bey.
Oğlum seni birisiyle tanıştıracağım. Eylül Yaman, Yaman Eylül.
Memnun oldum.
Biz yaptık. Yani ustalarla ben.
Yok artık. Kullanmayı biliyor musun bunu?
Evet. Önce internetten öğrendim teorisini. Daha sonra kulüpten bir hoca öğretti bana. Zor değil aslında. İstersen sana da öğretebilirim.
Eylül mü bu küçük kızın adı şimdi?
Evet.
Eylül'de mi indirdiniz?
Yanlış cevap.
Ee, o zaman manitanın adı.
Aşık olduğum kızın adı, evet.
Şanslı kızmış.
Hmm. Ne demezsin.
Her gün takılıyorsundur bununla, arkadaşlarınla falan.
Hemen hemen her gün takılıyorum diyebiliriz. Ama benim hiç arkadaşım yok. Ama haftada iki gün ders veriyorum bizim kulüpteki ufaklıklara. Gençlerle daha iyi anlaşırım.
İhtiyaçtan mı ders veriyorsun?
<laughs> İhtiyaçtan. Ekmek parası ne yaparsın? Aslında bizimkilerden gerekli izin belgelerini alırsam Eylül'le uzun bir seyahate çıkacağım. Yani çıkmak istiyorum. Yani öyle bir şey hayal ediyorum diyelim.
Gerçeğiyle mi, kartonuyla mı?
Şansım varsa her ikisiyle.
Eylül kabul etti mi bari?
Şimdilik bir fikri yok diyelim. Sevgili olduğumuzda göreceğiz.
Yok deve artık. Sevgilin değil mi lan?
Yok lan. Fikrimin olgunlaşmasını bekliyorum. Henüz kendisine bir girişimde bulunmadım.
Oralar buralar tamamen sizinmiş.
Arazi dedeminmiş. Sonra bu dünyayı kurmuş. Annem de genişletmiş. Ben de gözümü bu akvaryumun içinde açtım.
Buradaki her elemanı tanıyorsundur o zaman.
Çalışanları mı?
Mahalle sakinlerini.
Ha.
Mesela sizin yanınızdaki evde kim oturuyor?
Beyliceler.
Sarışın, uzun saçlı, kuyruk yıldız isimli bir kız var.
Aha. Mira o.
Ha. Güzel kız.
Kendini beğenmiş.
Süzme.
<laughs> Süzme kendini beğenmiş, evet.
Aranız mı kötü?
Bilmem, bunu anlayacak kadar konuşmadık aslında. Babası Faruk amca iyidir ama. Annemin çocukluk aşkı. Lisedeyken beraberlermiş.
Yok artık. E şimdi de dip dibesiniz.
Burası yapıldığından beri buradalar.
Babam bozulmadı mı bu işe?
Yo, niye bozulsun ki?
Ne bileyim, eski sevgilisiymiş madem.
İşte tamam, adı üstünde eski.
Aylaklık yeter. Hadi eve uzayalım, yoksa ilk günden kapıya koyacaklar beni.
Tamam, uzayalım.